Herkese merhaba arkadaşlar, ben Amerikan oyunlarından arkadaşlar. Bugün The Evil Within'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. <coughs> Öleceğim amına koyayım, vallahi öleceğim ya. Böyle bir ağrı yok ya. Başım ağrıyor, boğazım ağrıyor. Nasıl bir hastalık bu amına koyayım ya. Sikeceğim böyle saçmalığı. En son ne oldu bana amına koyayım, ben onu da hatırlamıyorum ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Amınıza korum, açıklayın. Beni mi sikeceğiniz amına kodukları, bir sapıktan daha yeni kurtuldu zaten. Aa ne yapıyor? Zingo'ya bak sen, çek lan elindekini. Aa piç. Karımı yapıyor erkek. Ananı sikim, canın niye o kadar az lan benim?
Has something startled you?
Did they do something to my head?
You don't look well. You should take better care of yourself.
Bu ne ayak lan? Dur. Bir şeyler oluyor. Space'e basmam lazım. Dur ya. Sikeceğim.
Photographs?
Amına koyayım, kaç fotoğraf varmış?
A church.
Kilise diyor. Yarık diyor. Aman ne oldu şimdi, yarığa mı ışınlanacaksın ha? Neyle kapatıyorduk lan bunu? Allah Allah. Yok. Ne oluyor lan? Kendine gel amına koyayım. Abi bir şey oluyor. Q. Q. Ha öldük mü amına koyayım? Ne oldu? Elektrikler kesilmiş. Hay ananı sikeyim.
What was that sound?
Ya nasıl full amına koyayım ya? İyi bari canım, otomatik yükselmiş kendi. Ah şöyle be, sonunda kapı kır amına koyayım. Sikerim böyle saçmalığı. Bakayım. Aç. Abi demir kapıyı amına götün yemiyor amına koyayım ona. Numara. 2500 var, şuna bir tane upgrade yapayım da. Yok.
İyi bari şunu ya. Her şey sırayla amına koyayım da. Benim prensibim bu. Lan hayır hayır hayır. ESC amına koyayım hayır. Bir de onunla uğraşamam şimdi sikerim hayır. Neyse devam et bakayım. Ayna yok mu ayna? Ananı sikim aklım çıktı lan. Karı sen bana bir şey yapmazsın değil mi lan? Güzel hemşireye benziyorsun sen ha. Denyo'yu kes sen. Git bakayım oradan. Ananı sikeyim. Burası kapı değil. Ha, ne oluyor? Amına koyayım gözümde çok alıyor bu yer ya. Sikeceğim anasını. Vay dokunma onlara ananı sikeyim. Buralar kapı modunu okumuyor burası tamam. O ne lan? O ne lan? Ananı sikeyim bir manyak daha mı amına koyayım o ne? Ne oluyor oğlum? Az önce böyle bir yaratık görmedim abi. Ha yemişim bu oğlum, geri dön amına koyayım. Ha siktir. Ha siktir amına koyayım, sen ciddi misin ya? Ya bu nasıl beyin sarsıntısı? Sikerim böyle sarsıntıyı ya. Amına şu kapılar da açılmıyor ki, açılsa iyi olacak. Bunları da kıramıyorum muyum ya? Oğlum adamdaki sarsıntılar çok ağır amına koyayım. Aa birinin sesi geliyor, duydum. Ha Leslie.
Leslie?
Sıçıyor mu, ölüyor mu, ne oluyor amına koyayım? Ben anlamadım oradaki mevzuyu.
Sebastian? Sebastian? Sebastian?
Ananı sikeyim tipe bak. Şimdi ben böyle bir durumda what the fuck derim yani ben olsam. Pekala nereden çıkacağım? Herhalde buradan. Değil mi? Sabah olmuş herhalde ya. Bunları kırabiliyoruz mu? Ah amına koyayım. Onları kırsam var ya ben... Aha dur. Yeah bitch. Denyo'yu kessen ya.
Ah be abisi. Koşsana amına koyayım. Aa bildiğimiz sabah lan şu an ne güzel. Kaçtım amına koyayım. Sikerim böyle işi. Hiç uğraşamam milletle. Ama bizim o arka ikisini bulmam lazım. 6.
Same place as the photographs.
Resimdeki yer aynen. 6. bölümü ananın ama ne zaman bitecek oğlum bu? Sikerim böyle saçmalığı. Daha yeni oyunlara geçmem lazım. Geç kaldım amına koyayım oyun konusunda. Şu taraftan bir gideyim bakayım, belki bir şey vardır. Oyun bayağı uzunmuş amına koyayım yalnız, onu da fark ettim ama. Merdiven var, çık bakayım. Çıksana ananın ama. Çok da yakışıklı herifim ha. Allah ben ne yapmasın, böyle saçlarım olsa. Gerçi benim saçlarım daha güzel amına koyayım da. Laf aramızda. O güzel, mermi buldum. Hemen doldur amına koyayım. Pompalı yok. Bunun gene var bir şeyler amına koyayım, iyi iyi. Canım da kritik demeyelim de yani gene iyi değil. Neyse bir şeyler yapacağız artık mecburiyet. Anlaşılan oraya gideceğiz. Ya artistik yapma oğlum ya, aklım çıktı amına koyayım ne oluyor diye. Harbiden aklım çıktı yani. Bir de şuralara bakalım, belki bir şeyler vardır ya. Aa şırınga hemen al amına, hemen kullan amına koyayım hemen. Seni yakmama gerek. Seni nasıl indireceğim şimdi? Sıkıntı o abi. Seni nasıl indireceğim ben şimdi? İpi ateş etsin. Neyse olsun, sıkıntı, canı sağ olsun. Ne çıkacağını merak ettim. Ha güzel lan, 7 mermi çıktı, aferin, değermiş buna. Pekala. Tamam hadi bakalım. Maceraya devam. Joseph'la Kidman nerede amına koyayım? Onlar bana lazım. Ne oluyor lan? Biri ateş ediyor. Az siktir.
Are you all right?
My head wouldn't stop buzzing. It felt like it was about to crack open. But now it's like I'm starting to get used to it.
You seen Kidman?
No. Next thing I knew, I was here. I must have blacked out or
Ne demek lan karı yok? Amına koyayım senin.
maybe I turned again.
Karı nerede? Karı! Orada lan. Amına koyayım, bir Denyo'yla daha mı uğraşacağız ya?
Inside. Let's go.
Ananı sikeyim. 3 kişiye gerçi. 3 kişi amına koyardım da.
Another one?
Çabuk ol lan. Amına koyayım, ne kadar zeki zombi bunlar. Oha, çok 3 kişi dedim ama boku çıktı amına. Kalabalıklarmış götler.
Get that thing open.
I'm working on it. Just give me a little time.
Shit.
Come on motherfucker. Come on. Baltanı ver bana yavrum. Baltan bana lazım. Var mı başka deniyor? Ha? Come on motherfucker. Aç lan sen şu kapıyı. Aa, mermi var. Gel gel. Hayır. Hayır. Geber piç kurusu. Amına koyayım.
Can't hold them off much longer.
Another moment. Just keep me covered.
Buna koyduğumun denyosu. Geber sen. Sen geber. Sana güvenmiyorum ben. Geber amına koyayım. Lan ne yapıyorsun? Öleceğiz amına koyayım hepimiz. Lav alevlerin içinde amına koyayım. Ananın amı bu oğlum. Kaç kişisiniz siz ya? Lan ıskalayıp durma. Lan niye ıskalıyorum? Oo! Ya yedik amına. Ananı sikeyim şiş. Dombili ne kadar sert vuruyor. Kapı açıldı galiba.
Got it. Let's go.
Bu şimdi mi söylenir? Amına koydu. Neredesin oğlum? Seni kaybedemem şimdi bir de. Aa, yine bir bomba. Freeze ball. İyi. Yeni mermi silahımız oldu. Yani mermimiz oldu daha doğrusu. Tak şunu hemen. Ah, şöyle çok. Nasıl hala beni görüyor? Amına koyayım, bunlar nasıl bir yaratık lan? Bakayım, bekle. Hepiniz yetecek kadar mermi var bebekler. Come on. Come on motherfucker. Come on. Come on. Ha siktir lan. Ha. Ananı. Ya nasıl ya? Sıçarım böyle işe.
Yanın amına koydum, yanın. Yanın amına koydum diyor. Sen nasıl yanmıyorsun lan? Abaza amına koyayım ya. Ya siktir git bu oğlum, taşak geçiyor bende resmen ya. Nerede o amına koydum denyosu? Bir mermi varmış oğlum, taşak geçecek halimiz yok. Ha elimin ayarını siksinler.
I'll get the trap. You hold them off.
There's twice as many of them.
Yarra yedik amına koyayım.
You've got time to complain.
İyi bari en azından bazıları öldü. Neneyi kes neneyi. Nasıl vuruyor bana? Amına. Hayır. Hayır. Senin amına koyarım. Sende hile var. Şerefsiz, sende hile var. Çenemi kırdı lan. Yok bu oğlum. O şişkoda vallahi hile var bu oğlum. Bırak Allah'ını seversen. Onda hile var bu oğlum. Vallahi hile var lan onda. Ya ananın ama ha. Harbi ananın amı yani. Hasta hasta halime beni uğraştıracak illa pezevenk ya. Ne yapmaya çalışıyor? Dayamaya mı çalışıyorum bana amına koyayım ya. Git. Ne mi dönüyor bunlar ya? Sikerim seni. Çocuktan uzak dur lan göt. Kanlaştırıp çocuğu amına koyayım. Balta nerede balta? Bana balta lazım. Yarrağı yedik amına koyayım. U u u. Teyzeyi kes. Kafayı yemiş bunlar. Ya sikerim lan. Nah böyle be. Böyle vururum herife işte. Amına koyayım oldu korktum.
Can't hold them off much longer.
Another moment. Just keep me covered.
Nasıl siktir. Teyzeyi kesiyor onda nasıl vuruyor pezevenk. Sanki kuş katleder gibi amına koyayım. Ya ananızı siktim şimdi, gel gel. Sen de bir boku açamadın reis. Hı.
Amınıza koyarım lan. Hadi bebeğim.
Got it. Let's go.
Hadi. Güzel canım full. Ya nasıl oluyor amına koyayım? Ulan önce bunu kullanacağım lan. Ananı sikeyim. Kaç. Evde zaten kudurmuş. Ama hayır. Ya amına dalga mı geçiyorum benimle? Şimdi mi yorulur abi? O zaman bunu hak ettin işte. Bunu harbiden hak ettin yani, affedersin ama. Bok yiyen. Güzel. Ölen amına koyayım. Teyze en çok sen öl amına koyayım. Sen en büyük orospusun işlerinde amına koyayım. Dur silah al, silah. Bombayı da al. Oh çok iyi. Dur onu da al. Şunu da al. Bunlar hep lazım amına koyayım ya. Ananı. Piç kurusu. Senin amına koymazsan ben de götür.
I'll get the trap. You hold them off. There's twice as many of them. You've got time to complain.
Allah'a şükür öldü pezevenk. Amına koyayım çocuğuna bir şey çıkmadı ki ya. Geber lan. Sen de. Allah amınıza koyarım. Hiç şu an mermilerimi alacak durumda değilim amına koyayım. Ha siktir. Ha siktir. Amına koyayım 18 dakika oldu. Kurtulamadım lan şunlardan. Başka yol yok. Bu neydi lan? Ha siktir. De şunlara bakayım. Ananızın amı bu oğlum. Nasıl bir ölümsüzmüşsünüz amına koyayım. Ölmediniz gittiniz ya.
Sebastian, let's go.
Yok mu başka mermi? Kaç amına koyayım kaç ya. Sikerim bunların anasını avradını ya.
Let's rest for a minute. We can't keep going at this pace.
I think we've got to get out of this place as fast as we can.
Hadi bari bu da kayıttı, kapatayım amına koydum videosunu hadi.
What about the tower there? We might be able to get a lay of the land. Anything's got to be better than staying here.
Amcık o baltayı bana vereydin iyiydi. Kullanayım mı şimdi? Kullan bari amına koyayım. Ananı sikeyim. Woohoo! Sniper'ım var, çok iyi. Hemen bunu da tak, dur. Tamam. Şöyle bakalım. Son bir tuş atalım. Çok iyi ya. Aa dur, burada şey var. 2 dakika şuna aynaya da bakayım da toplayayım sonra. Yer çok toplayamadım ki amına koyayım.
How much longer am I needed here?
Karı sen deniyor musun amına koyayım ya? Bu adamı neye korkmak zorundasın ya? Artık anahtarlarını bulamadım ama o benim canım çok sıkıyor ya. Oha amına koyayım. Amına koyayım, bu herif kadar kılıbık görmedim ben ya. La ilahe illallah ya. Dur bari kaydedeceğim de. Önce şuraya bir gideyim. 800 diyor amına koyayım. 800'e bir şey açılmaz ki. Hay ananı. Harbiden açılmazmış amına koyayım. Hay ananı. Harbiden bir şey açılmıyor. Ne diyeyim, lanet olsun adamım. Ya bebeğim sen çok seksisin. Acaba kaçlı yıllara doğdun sen amına koyayım ya harbi. Ya o zamana geri gitmek isterdim yani amına koyayım, onu baştan diyeyim de. Çok yakışıklıyım be. Ama burada durdurayım gene. Ama böyle enayi gibi oldu ama hadi neyse dur. Şöyle yapayım ben, dur. Karıyı keserken edeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. Çok uzun oldu biliyorum ama amına koyduğum videosu ne yapayım işte. Oyunun şeyini de biliyorsunuz, huyunu biliyorsunuz zaten. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.